Merhaba Keyfi Gezi kanal takipçilerimiz. Ee, Çorum Sıklık Tabiat Parkı'ndayız. Burada güzel bir kahvaltı yapıp ne yapıyoruz kahvaltıya?
Kuşkonmaz. Bunda yumurta.
Evet, evet kahvaltımız hazır. Kuşkonmazlı yumurtamız.
Aynen. Vejetaryen seçim.
<laughs> Vejetaryen bugün. Ee, kahvaltımızı yapalım. Gezimize kaldığımız yerden devam edelim. Şimdilik görüşürüz. Boğazkale Müzesi'ndeyiz.
Sabah ben tam kaç tane çaldım şu tanrılar. Birinci on yedi atıyor. İki iki vardı ya.
Evet. Haçlar var. Şu bir taş kutusuymuş. Şu uzun olanlar haç, bronz haç tutamakları, cam bilezikler. Onlar bronz sikkeler. Biraz büyüteyim.
Bu iki numara kolye. Burada cam vazolar var. Güzel bir lahit. Milattan sonra üç bin otuz otuz yıllarında pişmiş toprak lahit. Bunlar da Roma dönemi vazoları, çömlekler. Milattan önce bin yüz elli beş yüz yıllar arasında demir miğfer ve bronz okuçları, frig seramiği el yapımıymış. Hitit kaplarının aksine üzerleri boya ve kazma bezeneklerle süslenmektedir. Çok güzel. Çok ihtişamlı. Bunlar frig kapları. Şu gaga ağızlı testi. Gaga ağızlı testiymiş. İki numara, yani şu maşrapa. Dört numara tabak. Beğendin mi Semanur Hanım?
Beğendim.
Çömlek bir numara. Yine gaga ağızlı bir testi var. Bu da frig çağı. Demir frig çağı. O ne? Yedi numara. Silindir mühür taş. Onu şöyle büyüterek gösterebilirim. Evet. Üzerinde değişik şekiller olan bir taş var.
Cuando quieras, espera, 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 que se van a poner estos chavales.
Hattuşa Antik Kenti'ndeyiz. Aslanlı Kapı'yı görüntülüyoruz.
Os damos tres minutos para poneros y otros tres minutos para que no haya nadie.
Espera, Ricardo.
Primeros tres minutos para la gente. veinte segundos cada uno, ¿eh?
Venga.
Estos, estos no los conocen, yo no los conocía.
Evet.
No, no los había visto nunca. Pues. No, esto es otra cosa, otro nivel.
Venga, Ricardo, ponte
Mira, mira. Como para llevarla ¿sabes?
Turist kafilesi var.
No, ha dicho que no es Ricardo detrás de María.
İspanyolca konuşuyorlar ama.
Y si hay gente, y si hay gente, ella se pone, se pone verde.
Y dice ahí un...
Y explota, y explota.
Evet, Hattuşa Antik Kenti'ni ören yeri kalıntılarına geziyoruz. Hava çok güzel şansımıza. Aslanlı kapıyı gördük. Büyük ihtimalle İspanyol'dan ama İtalyan.
İtalyan. İtalyan da vardı.
Aynen, İtalyan turist kafilesiyle.
Si, evet.
Hattuşa Antik Kenti yer kapıya geldik.
Tüneldeyiz.
Tüneldeyiz, evet. Böyle çapraz kubbe şeklinde yapılmış bir tünel.
Üçgen şeklinde.
Ee,
Bir flaş mı yaksam acaba? Taşlarda bir şey yok. Bir yazı falan var mı dedim de.
yıllara meydan okuymuş bir tünel. Çıkışı var.
Işık görünüyor en azından. Şu an tarihi bir tünelden geçiyoruz. Bir boyut kapısı falan olsa da tarihler arası bir geçiş falan yapsaydık keşke.
Evet.
Tamam ama direkt <laughs> az damladı.
Çıkış noktasına geldik. Yer kapı dış tarafı yazıyor tabelada da.
Hiç yıkılır mı falan da demedik ha direkt. <laughs> Bayağı bir güven duygusu içinde geçtik. Tam üstü de açıkmış şurası.
Hattuşa Antik Kenti yukarı şehirdeyiz. Ah, e, antik kentin görülebilen en yüksek noktası. Sfenksli kapıyı da çekelim arkadaşlar. Aslanlı kapıyı çekmiştik aşağıda. Bu da Sfenksli kapı. Bunu Boğazköy Müzesi'nde orijinalini gördük. Hattuşa Antik Kenti Kral Kapısı'ndayız.
Nişantaş, Nişantepe'deyiz. Burada bir tane hieroglif yazısı var. Kayaya kazılmış. Tahrip olmuş ama yine de Hitit Kralı ikinci Şuppilulima'ya ait olduğu, Şuppilulima'ya ait e, icraatlarından söz ettiği kısmen de olsa okunmuş.
Burası hieroglif bir oda. Ee, son kral yaptırmış burayı. Ee, kral burada fetih ve başarılarından bahsetmiş. Ee, buradaki o yazının sonunda da e, bu kapının bir yeraltı dünyasının sembolik bir girişi olduğundan bahsetmiş. Ama sembolik bir giriş mi, gerçek bir giriş mi onu bilmiyorum. <laughs> Bir yeraltı dünyasının girişi.
Şu an antik kentte Büyükkale mevkiindeyiz, evet.
Büyük Kale'deyiz.
<laughs> Antik kentte gezintiye gelmiş inekler. Kalenin kalıntıları, surları tabi günümüze kadar ancak bu kısmı kalmış.
Buralar da düzenlenmiştir muhtemelen.
Aynen, restorasyon görmüştür illaki. Şu an aşağı şehirdeyiz. Girişte bir aslanlı bir lahit gibi bir şey var. Tapınak mı?
Birinin oğlu tapınak diyor ilk girişte.
Aynen, bir nolu tapınakmış girişte. Ama tabi şurada aslan motif var ama
Asur,
diğeri e, biraz tahrip edilmiş.
buraya Asurlu kolonileri falan yerleşmiş daha önce.
Ha,
Hattiler yerli halktan sonra yerleşmişler.
orijinali böyle. <laughs> Yoruldun mu?
<laughs> Yoruldum.
Büyük tapınakmış.
Bir nolu tapınak.
Fırtına tanrısı elinde şey. Bir şey diyeceğim ya, biz o kabartmaları niye görmedik?
Onlar şeyde göreceğiz ya. İvriz.
Ha, onlar orada mıydı?
Heh, iki kilometre sonra orada göreceğiz. Merhaba Keyfi Gezi kanal takipçilerimiz. Ee, şu an Hattuşa Antik Kenti'nden çıktık. Ve çok güzel bir e, bir arkadaşla tanıştık. Orhan Bey'le. E, çok güzel taş işlemeli heykelleri var. E, isterseniz e, sözü ona bırakayım, o anlatsın.
Merhaba öncelikle. Ee, bunlar Hititlerin başkenti Hattuşa yöresine ait doğal taşlardan yaptığımız Hitit figürlerinden oluşmaktadır. Hepsi tamamen doğal taştır. Serpantin, doğal taş, bazalt taşı ve seramikten yaptığımız, kendi yaptığımız heykellerdir. Ee, yine Instagram adresimde de sergilediğim gibi Hattuşa El Sanatları sayfasında da sergiliyorum aynı şekilde. Bakmak isterseniz, isterse hatta sipariş vermek isterseniz her türlü konuda yardımcı olurum. Ee, bunları tamamen biz kendimiz iki üç saatlik, hatta çoğu zaman bir gün aşındırıcı bir şekilde kendi elimizde yapıyoruz. Tamamen, evet, tamamen bıçakla yontarak, tıpkı Hititlerdeki gibi, ama Hititlerde tabii bıçak farklı bir şekilde vardı.
Bıçakla yapıyorsunuz değil mi?
Tamamen e, elimizde bıçak ile yontarak yapıyoruz. Daha detaylı bir şekilde görmek isterseniz e, Instagram adresinden ve Hattuşa'dan ziyaret edebilirsiniz.
Evet, oradan D M ile size ulaşabilirler.
Evet, aynen öyle.
Ee, teşekkür ederiz. Biz de bir tane aldık.
Rica ederim.
Ee, güzel bir heykel aldık.
Teşup ailesi ve Kibele.
Evet, Teşup ailesi ve Frig Kibele tanrısı aslanların koruması olan bir e, çift yönlü.
Evet. Evet.
Ama bu, bir özelliği var. Ne taşıydı bu Orhan Bey?
Bu bazalt taşı, volkanik bazalt taşı, evet.
Bu bazalt taşı. Evet. Şu da serpent taşı mıydı?
Serpantin.
Serpantin.
Hattuşa'daki bulunan nefrit türü taşı, taşın biraz daha e, kolay hali, yumuşak hali yani.
Tamam.
Aynı renktedir. Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, Orhan Bey'e Instagram adresine ulaşırsanız tekrar verelim. Ben yine yazacağım aşağıya.
Hı hı.
Söyleyin Instagram adresinizi.
Ee, Instagram'da Hattuşa El Sanatları diye yazarsanız zaten ilk tek sayfa olduğu için benimki çıkar.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Görüşürüz.